Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel, bir o kadar da zahmetli bir oya modeli yapacağız. Hep böyle kolay oyalar yapıyorum. Bugün de böyle birazcık zahmetli bir oya yapayım dedim. Ee, zahmetli ama zahmete değecek bir model. Kesinlikle yapmanızı tavsiye edeceğim bir model. Ee, ben normalde zor oyalar yapmıyorum ama bazı zor oyalar var. Gerçekten böyle yaptığınızda yapmaya kesinlikle değecek, iyi ki yapmışım dedirtecek bir oya. Onlardan bir tanesi olacak. Videomuzun başında her zamanki gibi ip numaralarımı, yazmamın rengini, kodunu, tığımı, tığlamamı söyleyeceğim. Mutlaka dinleyin. Tek tek e, yorumlarda soruyorsunuz. Hepsine cevap veremem. E, zaten videonun başında bilmeniz gereken her şeyi söylediğimi düşünüyorum. Evet, başlayalım. İp numaralarımla başlıyorum. Hepsi Altın Başak marka. altı yüz otuz dokuz, üç yüz elli altı, kırk bir, şöyle göstereyim, ve yüz doksan yedi. Yazmam Cenk marka, rengi yağ yeşili, kodu da yüz doksan yedi. Cenk marka yazmalarla Altın Başak iplerin renk kodu aynı. Tığımı göstermek istiyorum. yirmi bir numara tığ kullanıyorum. yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığlar kullanabilirsiniz. Tığlamamı göstermek istiyorum. İki zincirle tığlıyorum. Tığlama için YouTube'un arama çubuğuna Oya Sandığım tığlama yazarsanız benim bu işlemi nasıl yaptığımı öğrenebilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz de videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini tümü olarak işaretlerseniz de yüklediğim videolardan haber alırsınız. Eğer oluyor da e, bildirim ziliniz de açık olduğu halde haber alamıyorsanız e, her gün bir kanalımı ziyaret edin. Hastalık olmadığı sürece düzenli video yüklemeye özen gösteriyorum arkadaşlar. Videonuzda altyazı varsa sağ üst köşede C C yazan bir yer var. Oraya tıklayarak da altyazıyı kapatabilirsiniz. Oyamızın yapımına başlayalım. İpimi tığıma sabitledim. Şöyle tığ battımdan giriyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki tığ battısına kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yandakine kapattım. bir, iki, üç zincir yandakine kapattım. Üst kısmı ne kadar zahmetliyse, çiçekli kısmı yani, alt kısmı da bir o kadar zahmetsiz ve kolay arkadaşlar. Hatta o kadar kolay ki alt kısmını bir akşamda çok rahatlıkla bence bitirebilirsiniz. Yani sizi bilmiyorum ama ben kesinlikle bu alt zemini bir akşamda kesinlikle bitiririm diye düşünüyorum.
İşte altı kolay olduğu için üstü de yavaş yavaş ilerler diye düşünüyorum. Aralarda bundan on beş, on sekiz, yirmi tane falan yapabilirsiniz. Başlangıçta şöyle bir yedi sekiz tane yapsak yeterli. Bana şimdi bu yeterli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane zincir çektim. Çeviriyorum arka tarafı. Birinci, ikinci değil, üçüncüye batıyorum. Üçüncüye kapattım ve bir zincir çekip çeviriyorum. Şimdi buraya sık iğneler yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğne yaptım bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. on tane sık iğne de bu tarafına yapıyorum. bir, kapattığımı bir saydım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı tığ battısına battım. Kapattım. bir, iki, üç zincir. Şimdi on beş, on sekiz, yirmi tane ara vereceğiz. Aynı şekilde veriyoruz arayı. üç zincir çekip yan tarafa kapatıyoruz. Diyelim ki yirmi tane yaptınız. Ben on beş tane yapacağım. Ee, yirmi tane yaptıktan sonra yirminciden geri dönüyoruz ve on sekiz tane zincir çekip üç tane geri gelerek aynı bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Ben şimdi bir tane daha alt zemin, e, alt demek zemin <laughs> demek zaten. Anlatım bozukluğu yapıyorum. Ben bir tane daha zemin göstermeyeceğim çiçek için. Bu yeterli diye düşünüyorum. Bakın böyle çiçeğimizi bu on zincirlik alana yapacağız. Alt kısım böyle. Şimdi böyle yamuk yumuk görünebilir ama üst kısmı yaptığınızda emin olun burası hiçbir şekilde göze batmıyor. Şimdi hemen üst kısma geçelim. Evet, ipimi iyice doladım. Şimdi ipimi tığıma sabitledim. Bakın burada on zincirimden giriyorum.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığıma iki defa doladım. Yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. dört defa da çıkmış oldum. iki zincir çektim. Buradaki trabzanımın arkasından dolandım. iki zincir boyutunda bir uzatma yaptım. Bu bir. Doladım. Aynı yerden uzatıyorum. iki. İlmekler toplayacağız. Doladım. üç. Doladım. dört. Devam ediyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinciyi yeşil yuvadan alıyorum. Bakın on bir. Tığıma dolayıp hepsini birden çıkardım. Kapattım. Bakın çok sıkı bir şekilde değil. Tekrardan iki defa dolayıp yuvama girdim. Önce bir, iki, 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 dört seferde tığımdan çıkardım. Yine iki zincir çektim ve buradaki trabzanımın arkasından aldım ipimi, uzattım. bir, doladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve yine on. on birin doladım. on birinciyi yeşil yuvadan alıyorum. Tığıma dolayıp hepsini birden çıkardım. Kapattım. Tekrardan iki defa doluyorum ve yine bir, iki, üç, dörtlü bir trabzan yaptım bakın. Yine iki zincir çektim. Buradan da on tane ilmek topluyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinciyi yeşil yuvadan alıyorum. Tığıma dolayıp hepsini birden çıkardım ve kapattım. Şimdi bu noktada bir sıkı bir şekilde iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Çevirdim arkasını. on zincirimi bu aradan girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir bu aradan girip kapatıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Bu son aradan girip kapatıyorum. Bir zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Şimdi burada farklı bir sık iğne yapacağız. Bakın, e, zincirimin altından girdim, ipimi aldım. Tığımdaki ilmeğimden geçirdim ve bir zincir çektim. Bu bir. Zincirin altından girdim, ipimi aldım, ilmeğimden geçirdim, bir zincir çektim, iki. Devam ediyorum böyle. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yan tarafa geçiyorum. Yine bakın bir, iki, üç, dört, beş. Bu işlemi ilk defa yapacaksanız kesinlikle zor gelecektir. Böyle birazcık deneyin, elinizi alıştırın, sonra e, vazgeçemeyeceksiniz diyebilirim. Ben genelde bu sık, sık iğneyi, bu sık iğne şeklini kullanmıyorum. Çünkü bana e, birazcık zor geliyordu açıkçası. Bakın yan tarafa geçtim yine. Zor geliyordu ama bir iki kere deneyince elim alıştı. İnanın çok kolay. Diğer sık iğneden de güzel durduğunu düşünüyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. dört zincirimi yuvama kapattım. Şöyle bunları bir kaydırıyorum bu tarafa. Evet. Yarısı bile bitmedi şu an üst kısmın. Devam ediyorum. Zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane zincir çektim. Şimdi fıstık yapacağız. İpimi çok minik uzatıyorum. Bakın çok minik, minicik. Zincirimin altından girdim. Dibinde bir zincir çektim. Çok minik uzattım. iki.
üç, ilmekler topluyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Bakın on beş tane ilmek topladım. Tığıma doluyorum. Hepsini birden çıkardım. Tekrardan zincirime kapatıyorum. Kapattığımı bir sayıyorum. Devam ediyorum. Sık iğne yaparak aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yuvama girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane zincir çektim. Yarısını bitirdim. Şimdi diğer yarısına başladım. Buraya yine on beş dolgulu bir fıstık yapacağım. iki oldu ilmeklerim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bakın hepsi tığımda. Doladım tığıma. Hepsini tığımdan çıkardım. Yine zincirime girip kapatıyorum. Kapattığımı bir sayıyorum. Devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yuvama girdim, kapattım. Evet, bunun fıstığı birazcık şey oldu. Neyse, o kadar da göze batmaz. Şimdi e, diğer bu şekerli bölümü yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki defa doladım. Yuvama girdim. Önce bir, iki, iki, iki çıktım. iki zincir çektim. Buradaki trabzanımın arkasından girdim. bir, doladım. iki. Burayı şimdi hızlı yapacağım. Çünkü diğer tarafta gördünüz nasıl yapıldığını. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinciyi yeşil yuvadan aldım. Hepsinden birden çıkardım, kapattım. Tekrardan iki defa dolayıp yuvama iniyorum. bir, iki, iki, iki çıktım. iki zincir çektim. bir doladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yeşil yuvaya girdim. on birinciyi de oradan aldım. Hepsini çıkardım, kapattım. Son kez iki defa dolayıp yeşil yuvama indim. dört seferde çıkarıp iki zincir çektim. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir de yeşil yuvadan alıyoruz. on bir. Hepsinden çıkardım. Kapattım. Şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çevirdim. Bu araya on zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Bu araya on zincirimi kapattım. Evet, bakın son kısma da on zincirimi kapatıp bir zincir çekip döndürdüm. Şimdi bakın zincirimin altından girdim, ilmeğimi aldım, ilmeğimden geçirdim, bir zincir. Zincirin altından girdim, ipimi aldım, ilmeğimden geçirdim, bir zincir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört zincir girdim, kapattım yuvama, yeşil yuvama. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet, bu tabii ki ütüsüz hali. Şimdi ben bunun yanına başta gösterdiğim renklerimle de yapacağım ve ütüleyip size göstereceğim. Bu bizim şu an beraber yapmış olduğumuz. Beğendiyseniz hepinizden birer beğeni mutlaka bekliyorum. Beğeni ve yorumlarla bana destek olabilirsiniz. Oyamızın e, tamamlanmış ve ütülenmiş de bu şekilde oluyor. Ben on beş tane ara bıraktım. E, yani bunu bir yazmaya yapıyor olsaydım yirmi tane ara bırakırdım arkadaşlar. yirmiden geri dönerdim. Burada on beşten geri döndüm. Bir de şunu demek istiyorum. Şurada bakın, e, bir tanesi uzun, bir tanesi kısa. Bunun sebebi bunda bir tane sık iğne değil, zincir fazladan yaptım. Birkaç zincir fazladan yaptım olabilir. Ee, şunu demek istiyorum. Yani şurada zincirinizi, elinizi aynı tutmazsanız uzun kısa olur. Ee, hoş durmuyor ama çok göze battığını da düşünmüyorum. Ee, böyle ikisi aynı boyda olduğunda güzel oluyor. Yapacak olanlara tavsiye ederim. Ben yapardım. Yani evet, zor ilerleyen bir model. Yani yirmi dakikada <laughs> anlattık, farkındayım. Ee, zor ama yirmi tane ara verildiğinde yapılmayacak değil. En azından şu çimeninin hatırına bile yapılacak bir model diye düşünüyorum. Çünkü çimeni bir akşamda bitiyor. Hadi bunu da iki üç akşamda bitiriverin, ne olacak? Normalde bazı çimenler var, iki akşamda biter. Tabii ki sizin tercihiniz. Ben yapardım.
Ben yaparsam siz de <laughs> yaparsınız bence. Böyleydi. Çok güzel minik kelebekler oldu. Dediğim gibi beğeni ve yorumlarla bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini aktif hale getirmeyi de unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.